Evet dostlar, Bismillah diyerek başlıyoruz. Sayın izleyiciler, ihmal ettiğimi düşündüğüm çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Asrın felaketi altı Şubat enkazından sonra geriye kalan acılar, kayıplar, yıkımlar, dağılan yuvalar, oluşan binlerce engelli. Dediğimiz gibi asrın felaketinden bize miras kalanları, yaşanılanı hepimiz biliyoruz. Acılarımızın sarılabilmesi, unutulabilmesi çok uzun zaman alacağı muhakkak. Özellikle Antakya'yı yeniden inşa etmek, ayağa kaldırmak gerçekten devasa çabalar gerektiren bir süreçten geçiyoruz. Bu devasa çabaları takdir edemeyenlerin, göremeyenlerin gözlüklerini değiştirmelerini tavsiye ederim. Bu süreci, yapılan çalışmaları özetleyen bir makalemizi sizlere aktarmak istiyorum. Hatay'ın değerli yazarlarından Şemsettin Günay Beyefendi'nin yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihli makalesi şöyle başlıyor. İcraatlar ve memnuniyetsizler korosu. Halk arasında dolaşan güzel bir deyiş vardır. Memnuniyetsizi cehenneme atmışlar, odunlar ıslak demiş. Bizde de öyle bir memnuniyetsiz taife var ki ne yapsanız memnun edemezsiniz. Bilindiği gibi on bir ilimizi kapsayan ancak en büyük tahribatı kendi ilimiz Hatay'da yapan asrın felaketi de denilen büyük bir deprem yaşadık. Bu depremde elli beş bin canımızı yitirirken Antakya'mızın da yüzde seksen beşini enkaz olarak devraldık. Yüz binlerce insan bir taraftan yakınlarını kaybetmenin acısıyla kıvranırken diğer taraftan da kendisini bekleyen zor yaşama intibak etmeye çalıştı. O zor zamanlarda çadır, konteyner evler derken şimdi de devletin yapıp sunduğu depreme dayanıklı evlerine yerleşmeye başladı. Antakya'da dünyanın en büyük şantiyesi kuruldu. Hızlı projeler yapıldı, inşaatlar başladı. Bu zor zamanlarda bazı işler halkımızın zor durumları dikkate alınarak göç yolda dizildi. Bakanların biri geldi, biri gitti. Halkımızın bu aşamadaki şikayetleri dikkatle dinlendi. Bazı projeler bu şikayetler sonucunda yeniden şekillendirilirken bazıları ertelendi, bazılarından da vazgeçildi. Tüm dert Hatay'ı eski ruhuna ve tarihine uygun olarak yeniden ayağa kaldırmaktı. Bunun için hükümet, belediyeler, kanaat önderleri, mülki idareciler el ele verdiler. Hatay yeniden ayağa kalkmalıydı. Tüm imkansızlıklara rağmen tasarruf tedbirleri Hatay deprem harcamalarında kullanılmadı. Hatay vekillerinin her istedikleri bakanlar tarafından ivedilikle karşılanmaya çalışıldı. Cumhurbaşkanı her il başkanları toplantısında Hatay'a ayrı bir parantez açıyor, tüm bakanlara talimatlar yağdırıyordu. kırk asırlık Türk yurdu Hatay hep Cumhurbaşkanı'nın birinci gündem maddesi oluyordu. Nihayet sona yaklaşıldı. AK Parti İl Başkanı Mustafa Erdoğan'ın sloganı haline gelen "Az kaldı Hatay" sözleri halkımıza umut aşıladı. Depremin maliyeti ülkemizde tam yüz elli milyar dolar oldu. Şimdiye kadar bunun yetmiş milyar doları yapılanlara harcandı. Hani, hani bazı memnuniyetsizler Soruyor ya, deprem yardımları ve paralar nerede diye. Öncelikle şunu açıklamak isterim. Türkiye'de deprem vergisi adıyla bir vergi hiçbir zaman olmadı. Gölcük depreminden sonra zamanın hükümeti memur maaşını bile ödeyemeyecek duruma gelince depremi fırsat bilerek özel iletişim vergisi diye bir vergi koyup tahsil etmeye başladı. Bu vergi de her zaman genel bütçeye ayrılarak bütçe açığını kapatmaya yaradı. Kaldı ki AK Parti hükümetleri göreve geldiklerinde de böyle bir ayrılmış bir fon bulamadılar. Gerçi bulsalardı bile ve o vergiye şimdiye kadar kimse dokunmazsa dahi toplanan para otuz yedi milyar doları geçmeyecekti. Şimdiye kadar harcanan paranın yarısı bile etmiyordu. Daha da harcanması gereken seksen milyar dolar daha lazım. Yani hani paralar diyen insanların ne kadar boş konuştuklarını rakamlar bile gösteriyor. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Kasım sonu veya Aralık başında Antakya'ya gelerek final yapacak ve dört yüz elli üç bin yapılan konutun son anahtar kurasını da sonuçlandırıp hak sahiplerini belirleyecek. Ne kolay, bu kadar konut ve iş yeri henüz hiçbir hak sahibinden bir lira alınmadan teslim edilmiş olacak. Böyle muhteşem bir faaliyetin örneği dünyanın hiçbir ülkesinde görmek mümkün değildir. Bir taraftan yapılan konutlar ve iş yerleri, bir taraftan Asi'nin ıslah projesine harcanan paralar, bir taraftan yeni yollar yapımında ve Belen Tüneli'nde açılan ve kullanılan devasa bütçe, Hassa Tüneli, Turunçlu'daki atık su on üç kilometre uzağa taşıyacak muhtemelen tünel, onlarca üst geçit, yepyeni şehirler ve yerleşkeler. Yıkılan okulların yeniden imarı, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı neredeyse her bölge için projelendirilen çok amaçlı salonlar, sahil düzenlemeleri ve daha birçok şey. Birileri de klavye başına oturmuş buralardaki hiçbir icraatı görmeden il dışında habire yazılar yazıyor ve milletvekillerine sizin ne faydanız var diye sorabiliyor. Bizde en rahat yapılan şey klavye kahramanlığıdır. Onlara göre toz olmadan ve ağır tonajlı vasıtalar çalışmadan inşaatlar sürmeli. Baz istasyonları olmamalı ama telefonlarımız kesintisiz çalışmalı. Elektriğimiz hiç kesilmemeli ama enerji türbinleri olmamalıdır. Daha bunun gibi sayabileceğimiz birçok şey. Evet sayın izleyiciler, yazarımız makalesini e, burada sonlandırıyoruz. E, gerçekten başta da benim demiş olduğum gibi bütün bu yapılan çalışmaları eğer göremeyen kimseler varsa gerçekten gözlüklerini değiştirsinler. Böyle devasa bir kentin yeniden ayağa kalkmasını bu kadar çabalara rağmen eğer dışarıdan birileri eleştirebiliyorsa, kolay kahramanlığa kaçıyorsa, yani hiç zahmet etmesin. Bu şehrin, bu kentin neler yaşayıp yaşamadığını, neler hissettiğini en çok içinde olanlar bilir. Ben de bunlardan biriyim, Şemsettin Bey de bunlardan biri. Ama dışarıdan Şemsettin Bey'in de dediği gibi klavye kahramanlığı yapanlar Gerçekten böyle ucuz kahramanlık peşine koşmasınlar. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.